Video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşuz. Videoya nasıl giriş yapacağımızı bilmiyoruz. Aslında ben video çekiyorum, telif yiyoruz abi. Çok saçma. Arkadaşlar bugün sizlere Roblox'ta nasıl bedava Robux kazanabilirsiniz bunları anlatacağım. Lan burayı kim kirletti gene ya? Arkadaşlar mouse'unuz ve klavyeniz her zaman temiz bulunsun. Neyse şaka maka bugün sizlere Roblox'ta nasıl bedava Robux kazanabilirsiniz onları anlatacağım. Her videomuzda olduğu gibi yine parkurla başlıyoruz videolara. Bu arada ben normalde gözlük kullanmıyorum. Öyle havalı oluyor diye taktım. Bir de gözlerim çok yormasın diye gözlük. Dinlendirici gözlük de değil, öylesine taktım. Bunların hepsine geçebiliyoruz değil mi? Bunlar tuzaklı ya değilmiş. Şimdi arkadaşlar niye parkurla başlıyoruz videoya? Hemen geçsene oğlum Robux videoları. Diyeceksiniz ki hemen geçsene konuya, hadi nereden alıyoruz falan diye diyeceksiniz. Ben de size şöyle söyleyeceğim. Şöyle bir cevap vereceğim. Arkadaşlar bir şey anlatacağım. <laughs> Bekleyin. Arkadaşlar şimdi şöyle bir mevzu var. Oyun içi taktiklerle, yöntemlerle Robux kazanmak çok mümkün. Bunun bazı yöntemleri var. Hatta siz Robux'u ne için istiyorsunuz? Genellikle eşya falan almak için, için istiyorsunuz. Lan bana ne oldu? Ben niye konuşamıyorum? Neyse işte genellikle eşya için vesaire istiyorsunuz. İşte eşya veren oyunlar da var. Ben bunları da size göstermek istiyorum ama şimdi diyeceksiniz ki lan sana biz onu mu sorduk diyeceksiniz. O yüzden e, o sebepten ötürü o yüzden hani ben bunu bir baştan söyleyeyim dedim. Yani Roblox'ta Robux videosu olarak başlatıyoruz videoyu ama hani bunların da yöntemi var. Bunun videosunu ister misiniz? Ben başta bunu söyleyeyim. Yoksa ben işte Robux videosu diye araya buradan sıkıştırabilirdim. O zaman da bana sövmeyin diye <laughs> sövmeyin diye yorumlarda bana laf etmeyin diye böyle bir konuşma yaptım. Daha doğrusu konuşamadım. Her neyse gelelim konumuza. Ben bugün sizlere bedava Robux nasıl alabilirsiniz bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bazı siteler var. O sitelerden yararlanacağız. Sizlere bakın ben ee, size işte orada on bin yazdı, o on bin geldi değil arkadaşlar. Oradan size atıyor on yirmi tane böyle. Bazı kişilere kırk elli atıyor. Şanslıysanız gelir sizlere de. Ve genellikle on yirmi arası böyle atıyor Robux. Yani atın arkadaşlar, yani cebinize geliyorsa alın işte, daha ne istiyorsunuz yani, ben benden size tavsiye. Ben bunun videosunu çekiyorum ama bunun dışında da ben sizlere toplamda üç kişiye bakın. Toplamda üç kişiye arkadaşlar elli Robux hediye edeceğim. elli ona, elli ona, elli de ona, üç kişiye Robux hediye edeceğim. Çekiliş yoluyla tabii ki de yapacağız bunu. Biliyorsunuz her videomuzda bizim çekiliş olur. Çekilişe katılmak için de aşağıda arkadaşlar e, yorumlar var, biliyorsunuz yorumlar kısmını. Yorumlar kısmına gidiyorsunuz. Çekilişe katılıyorum yazıyorsunuz. Daha sonra videoyu beğeniyorsunuz. Daha sonrasında abone oluyorsunuz. Bu kadar. üç şartımız var. Çok basit. Abone oluyorsun kanala. Daha sonrasında videoyu beğeniyorsun ve yoruma gidiyorsun. Çekilişe katılıyorum yazıyorsun. Bu kadar basit. Ha bu arada Diyorsanız ki ya ben senin on tane çekiliş videona katıldım kazanamadım diyorsanız şans bu. Ama şansını ikiye katlamak için de ben aşağı yoruma bir tane video bıraktım. O videoya gidip de yorum yapıp gelirsen seni çekilişte ismini iki kere yazıyorum. Haberin olsun kankim. Her neyse biz bu parkuru falan böyle açtık, yapacağız öyle konuşacağız diye ama yapamadık da öyle boş boş konuştuk. Şimdi biz isterseniz parkuru markuru boş verelim. Hemen gelelim e, Roblox'ta Robux alabileceğimiz o on yirmi Robux dediğimiz siteye. Oradan size bir on yirmi Robux hediye edelim. Öncelikle Google'a geliyoruz arkadaşlar. Hani Google'a geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? Çok basit. Roblox Robux hilesi yazıyorsunuz. Daha sonrasında iki bin yirmi dört tıklıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Hileci fare sitesi var. iki bin yirmi dört. Bu site daha önce kullanmıştık ama daha sonrasında güncelleme geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu site tekrardan güncellendi. Buradaki aktif kullanıcı sayısı büyük ihtimal yalan. Buna inanmayın. Son güncelleme durumu da kesinlikle yalan. Güncelleme saat gittikçe o da geçiyor. Bak ben dokuzu sekiz geçe, e, videoyu çekiyormuşum şu an. Sabah bak yemin ederim sabahladım, o yüzden video çekiyorum. Buradan en yükseği seçmeyin. En yükseği seçerseniz gelmiyor arkadaşlar. Buradan, e, dört bini seçiyorsunuz. Veya üç bin, iki bin de seçseniz olur. Yani beş bin de seçseniz olur ama dört bin en ideali. Bunu kesinlikle söylüyorum. Bunlar yalan bu arada. Göndere tıklıyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Abone olun diye oraya bir kullanıcı adı girmişiz arkadaşlar. İnşallah abone olmuşsunuzdur sizler de. Her neyse arkadaşlar, abone oluna tıkladım. İsmimi mesela sallıyorum, abone olun. Tümüne geliyorum. Buradan hani bilgisayardan mı oynuyorsun yoksa Android bir cihazda, yani Samsung'dan mı oynuyorsun? Ben böyle marka söylemek yasaktır belki ama neyse, iOS'tan mı, yani Apple tarzı iPhone mu kullanıyorsun? Bunu seç diyor sana. Sen de sallıyorum bilgisayardan oynuyorum kanki dedin. Okey dedin. Daha sonrasında buradan işte bekleniyor, mekleniyor falan yapıyor. Daha sonra adım iki diyor, adım üç diyor, doğrulama adımlarını yapacaksın diyor. Doğrulama adımları da işte seni bir yere götürüyor. İşte sana diyor ki mesela şu siteye girdin diyor. Burada benim YouTube kanalım var. Buraya abone ol falan filan diyor. Abone ol, geri çık. Boş ver onları. Bana değil, bana değil. Ba- Bana abone ol kal. Biz zaten sana bunları öğretiyoruz bak. Neyse. Abone oldun kanka. Ondan sonra da ne yapıyorsun? İşte şartları kabul ediyorsun. Gönderim tamamlandı falan dedikten sonra bir aradan bir iki gün geçiyor. Senin hesabına yirmi otuz tane Robux otomatik olarak, pardon, on yirmi tane Robux gelmiş oluyor arkadaşlar. İşte adımları tamamlaya tıklıyoruz. İşte reklam onayı, YouTube onayı, Instagram sayfa takip et falan filan diyor arkadaşlar burada. Ee, mevzu bu yani. Bunları yapıyorsun. Daha sonra hesabına on yirmi tane Robux geliyor arkadaşlar. iki gün içinde, bir iki gün içinde yani. Bir günde de gelebilir, iki gün içinde de. Kapanışı gözlüğümü çıkartıp yaptım. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım kazanmışsınızdır Robux. Umarım, e, siteyi kullanmışsınızdır. Çekilişe de katılmışsınızdır. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.